Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft Hayatta Kalma Part bir oynuyoruz. Bugün sizlerle Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışacağız. Hmm, bundan bölüm bölüm yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı böyle ona kadar gideceğiz. Gidebildiğimiz kadar. Şimdi benim Minecraft'ta param yetmiyor. Ne yapmam lazım? Mojang'a tıklıyorum. Deneme sürümünü indireceğim. Bir gün param olsun, tamam mı? Param olsun şöyle bir sürü, gideceğim Minecraft'ta alacağım abi. Gideceğim Minecraft'ta alacağım. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Ve oyuna geçiş yapıyoruz dostlar. Evet dostlar, Minecraft'ın içine girdik. Açılıyor şu anda. Aslında ben var ya, orijinalini şeyden de indirebilirim dostlar. Happy Mod'dan. Oradan da indirip oynayabilirim. İlla ki param olduğunca ona satın almama gerek kalmaz. Güzel bir beğeni patlaması yapın dostlar. İki gündür video atmıyorum neredeyse. Sonunda bugün attım. Bugün bir tane daha atacağım. Evet, başlıyoruz. Ana menüyü aç. Oyna. Yeni dünya oluştur. Bunları oyuncu yapamıyoruz. Aa, dur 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 dur. Normal normalde oynayacağım dostlar. Yani gece oldu falan, zombiler falan gelsin bizi öldürmeye çalışsın yani. Evet dostlar. Şöyle gelin oyunun içerisine dalalım. İçerisine dalalım hadi. Evet dostlar. üç, iki, bir başlıyoruz. İlk gidip gidip ilk önce oğlum baş, başla. Aa dur, olmaz. Elime boş ver. Benim envanterim farklı mı? Aa, benim Steve değilmiş. Toplayabildiğimiz kadar odun toplayacağım dostlar. Akşam olmadan, akşam olmadan eşya çalışıp ev yapalım. Hayatta kalmak zorundayız. Hayatta, hayatta kalamazsak bittik abi. Size diyorum, hayatta kalamazsak bittik. Bak orada sabah yapma şeyi de yok. Yap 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 yap.
Şundan bir yap. Şurası kalsın. Şundan bir tane yap. Tamam, tamam. Bir tane kılıç. Bir tane bundan. Abi. Bas bas dur bas. Arkadaşlar maden yapacağım. Madenden taş toplayıp ee, madenden madenden taş toplayıp taştan taş kılıç falan yapacağım. Ben ön, çok önce, yıllar önceki kanalımda bir kere yapmıştım ama tamam. Şunu kır abi. Gözünü seveyim, şunu kır. Heh, al. Şimdi bir odun madene gitmemiz lazım hızlıca abi, hızlı. Hızlıca. Hop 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 hop. Hızlılığım çok iyi çünkü ben çok önceden çok oynadım Minecraft oyunlarını. Minecraft'ları. İleride sanki maden var gibi abi. Şurada bir taşlık buldum. Oraya gideceğim. Abi taşlık değilmiş. Aa var var var, taşlık var şurada. Bir çekil. Heh. Şuradan başlayacağım abi. Hadi. Haydi bismillah. Abi akşam oluyor. Hızlıca bir yere ev yapalım. Abi böyle düz alan yapalım biz. Bas abi, bas bas bas. Hadi akşam olmadan hadi. Heh, şuraya kur. Ne oldu? Heh.
Abi bir şey yapamıyor muyuz? Heh, şundan yap bir tane. Bir tane. Kır abi, kır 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 kır. Ne oldu? Kasıntı bir kasıntıya uğradı. Sadece bir şey olmaz. Abi yetmeyecek. Yetmeyecek. Kesinlikle yetmeyecek. Bir, iki. Abi ya geri kalanını da şunlarla kaplayayım. Yeni sürümünde bayağı bir hatalar var. Çok kasıyor. yirmi tane yeter herhalde buraya. Evet yetiyor. Ha bak çok kötü bir takılma oldu orada. Akşam oluyor. Hı. En azından yağmur yağdığı zaman şurayı kapatacağım. Eşyalarımı falan buraya koyayım ben. Bir tane ocak yapalım. Abi bize odun lazım ya. Yarın. Abi şimdi de domuz eti haram diye onu yemiyorum. E ben nereden bulacağım şimdi hayvanları? Abi orada maden var lan. Abi de aha inek var lan. Ya Allah diye bir atlasam nasıl olur acaba? Abi geri çıkamam bu sefer.
Abi. Dolanacağız o zaman. Aha aha. Canımız gitti abi ya. Aha yaratık var. Gel buraya. Hı. Sen de gel, seni de öldüreyim. Ya da öldürmeyeyim. Abi bu, bu şeyle idare edeceğiz artık. Abi dur. Daha akşam olmadı, dur. Şansımız var. Şansımız var. Şurada kömür var. Şansımız var. Abi çok acıktım. Dur heh. Yap abi, yap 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 yap. Dur. Kaç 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 kaç. Aa vallahi yaratık var. Abi bunlar bize yeter mi bilmiyorum ama. Neyse, oha. Başka bir şey daha buldum. Dur bunu da alayım, belki burada değerlidir. Nerede olmuş bilmiyorum. Bir şey gitti ondan. Neyse çıkıyorum. Eve gidiyorum. Akşam oluyor. Abi eve yetiş. Abi eve yetiş. Akşam oluyor. Yetiştik. Tamam. Kömür ocağımızı bulduk biz. Oldu lan, kömür bulduk. Hı. Tamam. Pişirelim. Hı. En azından aç kalmayacağız abi. En azından aç kalmayacağız. Yatak nasıl yapacağız?
Abi. Heh, akşam da oldu. Ne ara bitti lan? Ben bir tanesini sana saklayacağım. Sabah olmasını bekleyeceğiz. Dur lan. Abi, abi, abi. Evet lan. Evet. Bizi öldürebileceğini mi sandın? Gevşek. Öf, son yemeğimi de yiyorum. Canım yükselsin. Abi yiyemiyorum. Ha, canım doluyor. Abi. Uf. Aha gitmiş. Git lan. Cam yapalım evimize Allah. Abi çok çabuk acıkıyoruz ya. İdare edemeyeceğiz. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.